Aha geldik.
Bize geldi.
Ve geldik. Yengeçlerin yerine.
Vardır inşallah. Size göstermek istiyorum.
İnşallah. Arkadaşlar biz altın yengece geçtik bu arada. Aha ve ve geldi.
Aha geldi.
İşte budur.
Kıskaçları büyük bunun.
Oo. Bunun kıskaçları çok büyük oluyor arkadaşlar. Hayır.
Ölemeyiz, ölemeyiz.
Yeme.
Gel. Of, of. Gel, gel. Gel. Gel, gel.
Hiç yürümeden üç defa. Yapsın. Kıskaç.
Hemen kaçıyor gidiyor ya.
Sinir oluyorum bu yengece.
Ben de.
Aa, levrek var, levrekleri ya. Ama balığı da yok. Arkadaşlar altına hücum.
Altına hücum. Gel bakayım, gel, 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 gel. Sağlık. Gel, gel.
Allah.
Neredesin, gel. Korkma, gel. Gel. Kimden korkuyorsun ya?
Bir, iki, üç, bir. Aha hadi. Ve devasa hasar oley.
Vurdum.
Ye.
Altına hücum.
Açlıktan ölüyorsun bu arada.
Biliyorum.
Onu yeme.
Gel hadi gel gel gene. Bu daha birinci.
Arkadaşlar böyle bu e, sistemi uygulayarak yengece üç defa vurmanız gerek. Bu tarafa doğru yanaş.
Nereye gidiyor belli değil ki.
İşte.
Aha geldi.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Ve devasa hasar.
Aa.
İşte. Bu da ikinci. İkinci yaptık ve sonuncuyu yapacağız. Ve bir daha vuracağız. Ölecek.
İnşallah.
Amin. İnşallah yeneriz. Bir de cam göz köpek balığıyla.
Aha, hadi gel. Gel. Gel.
Hayır.
Açlıktan ölüyorum.
En azından.
Hadi hiçbir şey yok. Hadi. Oh. Çok açım, çok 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 çok. Bir kıskaç yeseydik ondan. Hı.
Oley.
Dayan dayan hadi ne olur.
Yeme öyle böyle. Tamam bana bana hayır. Hayır.
Burada vardır inşallah. Yok.
Hayır. Hayır.
Öldük.
Arkadaşlar yengeç köpek bir film izleyelim.
Bir film izleyelim.
Devam etmek için.
Onu yendiğimi size göstereceğim arkadaşlar. Altın yengece kadar geldik ama iyiyiz.
Evet.
Bundan sonra hangi yengeç vardı?
Elmas yengeci. En büyük yengeç bundan sonra.
Elmas da en zoru. İnşallah yeneriz ya. Doğduk doğduk doğduk.
Ve dirildik.
Hadi gel hadi hadi. Gel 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 gel.
Gel yavrum gel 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 gel. Gel yavrum gel. Gel. Allah. Allahu Ekber.
Geldi lan.
Hadi ya.
Öldürdü. Bir daha film izliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Yusuf oynuyor şimdi. İnşallah yeneriz. Hadi. Hadi hadi. İki tane attı.
Gel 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 yavrum gel.
Hadi hadi hadi. Bir, iki.
Bir, iki.
Bir daha hadi. İki. Hadi. Son bir kez daha.
Olmaz.
Geç duvardaki geç. Damla balığı da yok. O zaman vurabilirdim bak. Ara damla balığı ara. Kaplumbağa. Yok orada bir şey.
Hayır ya.
Bir alta gir.
Hayır.
Orada da yok. Su mezarı.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar Alperen de şimdi Alperen oynuyor.
Hilekar seni.
Ha, hayır.
Şans geç çıktı.
Levrek levrek.
Tamam tamam.
Hadi.
Tutabilirsem tutabilirsem.
Oley.
Tuttum.
Ve de sekizinci seviyeye geçtik.
Gel.
bir, iki, üç.
Gel.
bir, iki. Hadi. Hadi ya, olmadı.
Ya bulamadım.
Arkadaşlar olmadı. Allah, bir, iki.
İki. Yerde yerde. Bir. Hayat acıdır.
Hayır. Ve sekiz elmasımız kaldı maalesef. Hadi Alperen. Hadi ya. Açlıktan ölüyorsun. Çabuk çabuk yemek ye. Bırak yengeci.
Yemek falan yok işte.
Böyle zor. Hayır ya. Hayır. Aa, damla bağlı.
Damla balığı.
Hadi ya. Üf.
Gel hadi gel. Gel. Gel babana. Gel gel.
Bir, iki, üç.
İki.
Bir, iki. Oley, devasa hasar.
Aa.
Ve bu da sonuncu arkadaşlar. Bu da sonuncu.
Tutabilirsek tabii.
Sakın ölme.
Oo, altın ayıcığım.
Oley.
Gel hadi gel. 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 Gel hadi.
Arkadaşlar birazdan yeneceğiz.
İnşallah.
Bir, iki, üç.
İki. Al.
Devasa hasar. Bir daha.
Son kez.
Ve elmas ve para işte budur.
Ve öldü.
Arkadaşlar
İşte budur arkadaşlar.
ve filmi burada maalesef bitiriyoruz.
Ve de sakın abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.